Teşekkür ederim. Ben... Biliyorum. <laughs> Neyi biliyorsun? Ben de babamı kaybettim. tamam. Ağlama. Ya da ara ver biraz. <laughs> Sonra istediğin zaman devam edersin. Hayatta göz yaşından bol bir şey yok. Bugün son sınavıma girdim. Tahminimce yarın mezun olacağım. Ama biliyorsun ben Mezuniyet törenini kaçırdım ameliyat falan. Kutlayalım mı birlikte. Kutlama yapacak durumda değilim. Kusura bakma. Nalına yaşamak dedikleri şey var ya. ...duymuşsun musun? İşte tam bu anlar için. Gel. Ben küçükken annemle balığa çıkardık bu pekme. Gel. Korkuyor musun? Merak etme, iyi kaptanım ben, gel. Dikkat et ama. Düşme, düşme. Şey, ben pek alışık değilim de. Gel. <laughs> gel, gel. Şöyle otur. Hey, kayıplı yetirin nereye gidiyorsunuz? Hey, bize diyor galiba. Ne? Bize diyor bize. Dolu Tris, benim benim. <laughs> Benim. Ya ben sana söylemedim bu arada. Biz bir iki sene önce sattık da tanıdık ama. bak ben kararımı verdim. Gidip Suna ile konuşacağım. Açık açık diyeceğim. Niyetim ciddi diyeceğim ya. Rahat bırak kadın abi. Yusuf daha yeni iyileşti. Bak neler atlattılar. Anca anca kendine geliyor kadın. Ya atlattı bitti işte Yusuf de iyi. Yok ben gidip konuşacağım. Neriman abicim ya yanımda mısın değil misin ya? Ay abi. Ay yani. Allah aşkına. Buna soğuk oldu. Gel. Teşekkür ederim. İyi mi böyle? Çok güzel. Arkanda bir olta takımı vardı. Çantada misinalar. <gülüyor> <gülüyor> Bakalım bunda ne varmış. Ama sen dikkat et. Ha, burada da bir şey var. Dikkat et dikkat et. Baktın mı? <laughs> Çok girmedi değil mi? Yok yok sorun değil. İyi Allah'tan derine girmedi. Acıyor mu? Babam öldüğünden beri kalbimin dışında bir yerim acımıyor. Tamam. Şimdi bakalım burada ne varmış. Evet. Deniz havası iyi geldi. Getirdiğin için sağ ol. Önemli değil. Bir şey diyeyim mi? Deniz seni sevdi. Ya. Nereden anladın? Kulağıma fısıldadı. Siz? Biz kendi aramızda konuşuyoruz da. <laughs> o zaman söyle ona. Ben de onu çok sevdim. Suna, Suna yanıyor burası. Aa! Aman, dur aman. dikkat et, dikkat et. Ay ay ay. İyi misin sen? Ben farkında değilim. Tamamen dalmışım. Birkaç gündür de iyi görmüyorum seni. Ne? Tamam tamam bırak sen. Ben pişireceğim balıkları. Olur mu canım öyle şey? Ya olur olur. Bugün ben pişiriyorum. Sen yiyorsun. Roller değişti yani. Ama... İtiraz istemiyorum otur. <laughs> Böyle. E şimdi ceketimizi çıkartalım. Ha bu olur. Gömünüzü giyelim. E şimdi sen beceremem sanıyorsun öyle mi? Bekle ve gör. Ocağımızı yakalım. Şimdi yağımızı dökürüz. Bak şimdi nasıl pişireceğim balıkları. <laughs> Şöyle. Ben faydalı olurum kesinlikle.